Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle 3. sınıf Fen Bilimleri dersinde çevremizdeki ışık konusunu, ışık kaynakları konusunu, doğal ışık kaynakları, yapay ışık kaynakları konularını öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Çocuklar, karanlıkta görebilir miyiz diye bir soruyla başlayalım. Tabii ki göremezsiniz. Yani gündüz gözlerimizi kapadığımızda gördüğümüz yalnızca karanlıktır. Göz kapaklarımızı kapattığımız zaman hiçbir şey göremeyiz. Gözlerimizi açtığımızda ise ışığı ve çevremizdeki cisimleri rahatlıkla görebiliriz. Işığı da görüyoruz aslında. Çevremizdeki cisimleri görmemizi sağlayan aslında ışıktır. Işık olmasa göremeyiz çocuklar. Tabii ki görme organımız göz, görmedeki çok büyük bir öneme sahip. Aynı zamanda beyin de algılama konusunda çok önemli bir görevi var. Fakat ışık olmayınca bunlar çalışamıyor çocuklar. Gözümüz ve beynimiz çalışmıyor. Varlıkları daha iyi görebilmemiz için bulunduğumuz ortam yeterince aydınlatılmalıdır. Tabii ki ışığın fazlası ve azı da olmuyor. Gözümüzün aldığı kadar ışık yeterli bizim için çocuklar. Cisimleri görebilmemiz için cisim ışık yaymalı ya da cisim üzerine düşen ışık bize yansımalıdır. Ya ışık kaynağı olacak ve ışığını kendi üretecek, biz onu öyle görebileceğiz ya da başka bir ışık kaynağı tarafından aydınlatılacak. O zaman o cisimden bize gelen ışık onu görmemizi sağlar. Geceleri gün ışığı olmadığı için biz etrafımızı ve etrafımızdaki cisimleri, insanları, varlıkları görebilmek için çeşitli araçlara ihtiyaç duyarız. Tarihin eski çağlarından bu yana insanlar geceleri veya karanlık ortamlarda, mağaralarda vesaire görebilmek için çeşitli araçlar yapmışlar. Ampul, mum, el feneri, meşale gibi araçlar yapmışlar. Bunlar aydınlanma araçları diyoruz arkadaşlar. Hala günümüzde aydınlanma araçlarına ihtiyaç duyuyoruz. Aydınlık ortamlarda görme net olacaktır. Işık ne kadar azalırsa görme o oranda azalarak görme zorlaşır. Işık tamamen azalırsa görme de gerçekleşmez. Bunun tam tersi, ışık çoğaldığı zaman yine görme azalacaktır. Daha da fazlalaştığında görme gerçekleşmeyecektir. Gözümüz kamaşacak ve kapanma ihtiyacı hissedecektir. Fazla ışık gözümüze çok büyük zarar verir çocuklar.
Bu yüzden sözü gelmişken söyleyelim, güneşe veya çok yüksek ışık kaynaklarına çıplak gözle bakmıyoruz. Koruyucu gözlüklere bakmak gerekir. Çevremizdeki ışık kaynakları ışık yayarak çevresini aydınlatan cisimlere ışık kaynağı diyoruz. Demek ki kaynak, yani ışığa sahip ve ışığı etrafına yayıyorsa bu bir kaynaktır. Resimlerde gördüğümüz üzere gaz lambası, mum, trafik ışıkları, abajur, masa lambası, kandil, ampul, el feneri, floresan, güneş, tasarruflu ampul, meşale, bunlar aydınlanma aracı, yani kaynaklar bunlar. Işık kaynağı. Güneş, yıldızlar, mum, kandil, meşale, ampul, bunlar etrafa ışık saçarak görmemizi sağlayan ışık kaynaklarıdır çocuklar. Etrafa ışık yayar bunlar. Işık kaynaklarını yine ders kitaplarımızdan ve öğretmenlerimizden öğrendiğimiz kadarıyla doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Şimdi bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Doğal ışık kaynakları başta güneş olmak üzere diğer yıldızlar, şimşek, canlılardan ateş böceği, denizin derinliklerinde yaşayan bazı balıklar doğal ışık kaynaklarıdır. Bunlara örnekler verelim. Güneş en büyük ışık kaynağı, doğal ışık kaynağıdır. Gündüzleri her tarafı aydınlatır. Yıldızlar ışık kaynağıdır. Güneş de bir yıldızdır. Bize çok yakın olduğu için onu çok parlak görürüz. Geceleri de yıldızları görüyoruz. Onlar da doğal ışık kaynağıdır. Şimşek yani yıldırım yağmur yağdığı zaman çaktığında etrafı aydınlatır. Doğal bir ışık kaynağı. Etrafımızda doğada var olan ateş böcekleri de kuyruklarındaki organlarını aydınlatarak kendilerine ışık sağlıyorlar. Tabi denizlerin dibinde yaşayan mürekkep balığı, fener balığı gibi balıklar da deniz anası gibi balıklar kendi elektriklerini üreterek denizin dibinde etraflarını görebiliyorlar ve yaşam sağlayabiliyorlar. Çünkü denizin diplerinde ışık olmaz çocuklar. Buralar karanlıktır. Görüyoruz görselleri: güneş, ateş böceği, bakın burada ateş böceği var. Yıldırım, bunları görüyorsunuz, yıldızlar. Evet, doğal ışık kaynakları kendiliğinden ışık yayarlar. Işığını kendileri üretirler. En büyük ışık kaynağı güneştir. Cisimleri güneşin yaydığı ışık sayesinde görüyoruz. Güneş bizim için çok önemli bir doğal ışık kaynağı. Yapay ışık kaynakları ise çocuklar, doğada kendiliğinden bulunmaz. İnsanlar tarafından yapılırlar ve üretilirler. Işık kaynaklarıdır. Bunlara yapay ışık kaynakları diyoruz. Gaz lambası, meşale, mum, ateş, kibrit, sobanın ateşi, gaz lambası, fener, bunları söyleyebiliriz.
Burada çeşitlendirmişiz. Ampul, floresan lamba, meşale, fener, kibrit, gaz lambası, mum, ateş, el lambası, el feneri, çakmak gibi cisimler doğal yapay ışık kaynaklarıdır çocuklar. Yapay ışık kaynaklarını insanlar yapıyor, üretiyorlar. Gördüğünüz gibi resimleri görüyorsunuz. El feneri, meşale, mum, çakmak, kibrit, ateş, floresan lamba, ampul, gaz lambası. Bunlar tarihte dönem dönem kullanılmış aydınlatma araçlarıdır. Teknolojiyle alakalıdır. Teknoloji geliştikçe bu araç ve gereçler daha da ilerliyor. Mesela floresan lamba yeni model bir teknolojik alet. Fakat mesela ateş en eski aydınlanma aracı. Bunlar zaman içerisinde gelişim gösteriyorlar. Bir de en çok karıştırılan ay konusuna gelelim. Ay bir ışık kaynağı mıdır değil midir sorusu hep sorulmaktadır zaten. Güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Gece belli bir oranda aydınlık sağlar. Ay bir ışık kaynağı değildir. Sadece güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Çünkü ayda herhangi bir ateş veya bir patlama bir şey olmadığı için ay ışık üretmiyor arkadaşlar. Evet, gelelim. Şimdi bir de doğal ışık kaynaklarını öğrendik. Yapay ışık kaynaklarını öğrendik. Bir de aydınlatılmış cisimler var. Onlara bakacağız. Tıpkı bir ayna gibi ya da trafik kazalarında kaza olduğunu belirten reflektör gibi sadece yansıtma yapıp ışık kaynağı değillerdir. Işık kaynakları yalnızca görmemizi sağlamaz. Aynı zamanda ısınmamızı da sağlar. Şimdi burada bir ayrı bir iki durum söz konusu. Bunları açıklayalım. Trafik işaret ve levhaları, trafik ışıkları. Bunlar parlayan, çabuk parlayan, ışık vurduğunda parlayıp sürücülere ve yayalara yansıma yapan araç gereçler. Bunların dış kısımları fosforlu boyalarla boyanarak bu şekilde parlama sağlanıyor. Sürücülerin dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Işık kaynakları aynı zamanda ısınmamızı da sağlar. Mesela güneş bizi aydınlattığı gibi aynı zamanda da ısıtıyor. Bunu örnek olarak verebiliriz. Bazı maddeler karanlıkta ışığı varmış gibi etrafı aydınlatsa da bir ışık kaynağı değildir çocuklar. Bunlar çevresinden aldıkları ışıklara yansıttıkları için ışık kaynağı gibi gözükürler. Bunlara aydınlatılmış cisimler denir. Bunlar ışık olmadığından görünmez. Yani ışık yoksa bunlar da yok. Yani fark edilemez. Varlar da fark edilemezler, göremezsiniz. Işık aldıklarında ise hemen görünürler, fark edilirler. Etraflarına göre daha çok parlak dururlar. Örneğin ay, ayna, porselen, reflektör, trafik levhaları bunlara örnek olabilir. Parlak cisimler yani. Ayı görüyorsunuz. Ayna mesela, işte porselen tabak, trafik işaretleri, trafik ışıkları. Bunlar ışık gördüklerinde özellikle gece karanlıktayken çok parlarlar çocuklar.
Gözümüze doğrudan gelen ışıklar göz sağlığımıza zarar verir çocuklar. Tabii gözümüzdeki hücreleri öldürür arkadaşlar. Ders çalıştığımız ortamın buna geçmeden önce şunu söyleyelim. Mesela oksijen kaynak makinesi, sanayide kullanılan kaynak makineleri veya işte oksijen kaynağı, ne bileyim bazı araç ve gereçlerin çıkarmış oldukları ışıklar, parlaklıklar, gece kulüpleri, ne bileyim işte şeylerin, dükkanların, işletmelerin dış çevrelerini aydınlatmak için kullandıkları çok fazla ışıklar var mesela. Bunlar insan gözünü çok rahatsız eder çocuklar. Mesela güneşe dimdik baktığınızda hiçbir koruyucu olmadan bakarsanız göz sağlığımız kesinlikle bozulur, görmemiz bozulur arkadaşlar. Günlerce, haftalarca görme bozukluğu yaşayabiliriz veya kısmi görme kayıpları yaşayabiliriz yani. Diğer bir husus, ders çalıştığımız ortamın fazla aydınlatılması ya da az aydınlatılması da göz sağlığımıza zarar verir. Tam tersine çok az ışıkta ders çalışmak veya kitap okumak veya bir çalışma yapmak da göz sağlığımızı bozar. Sürekli gözümüz daha çok açılmak ister. Daha çok ışık içine almak ister. Bu da zararlıdır. İnsanlar ışık miktarı az olduğunda ya da ışık miktarı fazla olduğunda göremez. Rahatsız olurlar çocuklar. Yeteri miktarda ışık olması lazım. Bu bir çalışma odası ve uygun miktarda aydınlatılmış olması gerekir. Aşırı ışık diğer canlılar üzerinde de olumsuz etkilere sahiptir çocuklar. Mesela denizde yaşayan deniz kaplumbağaları var. Karetta dediğimiz. Bu kaplumbağalar denize giderler. Denizde yaşarlar. Yumurtlama zamanları geldiklerinde sahile ve kumsala çıkarlar ve yumurtlarlar. Fakat günümüzde deniz kenarlarında çok fazla tesis ve bina, otel, turistik yerler oldukları için buralarda da geceleri çok fazla sabahlara kadar ışıklar yanıyor. Bu karetteler, zavallı hayvancıklar o ışıkları aldanıp denizi bulamıyorlar ve ölümle sonuçlanabiliyorlar. Bu yüzden nesiller hep tükenmek üzere oluyor. Gönüllü hayvansever çevre dostları onlara bu konuda hep yardım ediyorlar. Televizyonda bunlarla ilgili haberler duyabilirsiniz. <laughs> Ay ışığı zannediyorlar çocuklar. Yani evlerin, otellerin, sokak lambalarının ışıklarını bu karettalar ay ışığı zannedip ona doğru gidiyorlar ve denize ulaşamıyorlar. Böylece de ölüyorlar. Üzülüyoruz. Bir diğer hususta göçmen kuşlar. Yüksek binalar var biliyorsunuz. Ülkemizde de bir sürü yüksek binalar var. Aydınlatılıyor bu geceleri. Bunlara göremedikleri için, ışık yüzünden göremedikleri için çarpılıyorlar çocuklar ve ölüyorlar.